Bayan Gopi, bugün yoksul çocuklara dağıtılması için mabede raşı turşularını siz mi gönderdiniz?
Evet, ben gönderdim.
20 çocuğun o turşulardan zehirlendiği için hastanelik olduğunu biliyor musunuz acaba? Bayan Gopi Ahem Modi, sizi halka zehirli gıda yedirmek suçundan tutukluyorum.
Tanrım, nasıl oldu bu? Şimdi gerçek ortaya çıkacak. Annemle benim bu işte parmağımızın olduğu. İşte o zaman hapsi boylayacağız.
Yani benim kızım da hapse girecek. Olamaz.
Sen hamilesin. İyi beslenmenin önemli olduğunu biliyorsun Gopi. Lütfen bunları ye.
Gopi, hadi. Burada mı kalmak istiyorsun? Bu insanlarla. Hadi.
Raşi abla, buradan gitmeyeceğim.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.